Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda telefon sıfırlamamızı göstereceğim. Şimdi ayarlardan sıfırlayacağız bunu. İlk olarak ayarlara geliyoruz. Ondan sonra burada tabi buradan başlatıyor size. Aşağı iniyorsunuz. En alta indiğinizde telefon hakkında gözüküyor. Ama ona değil. Kişiselden yedekle ve sıfırla tuşuna tıklıyorsunuz. Buradan verilerimi yedekle diyor. Yedekleme hesabı diyor. Otomatik geri yükle diyor. Bunlara tıklarsanız, fabrika verilerine tıklarsanız ilk telefonunuzun şifresi varsa onu soruyor. Ondan sonra şarjınız %30'dan fazlaysa öyle yapıyor tabii ki de. Ondan sonra bir de giriyorsunuz, telefonunuz kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Açılırken sıfırlamaya başlıyor. O sıfırlamada şey oluyor. Android sürümünde oluyor tabii bu. Android işareti geliyor. Ondan sonra veriler sıfırlanıyor. Ondan hemen sonra telefonunuz açılıyor. Açıldığında dil soruyor. Erişebilirlik soruluyor. Ben diyemiyorum tabii. Ondan sonra şey oluyor. Ne oluyordu? Bir dakika. Ha, şey geliyor. Wi-Fi ve veri geliyor. Onları da işaretledikten sonra, tamama tıkladıktan sonra telefonunuz sıfırlanmış bir halde size tekrardan geliyor. Bu videomuzda bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.